Ülkemizin birlik beraberliği, bayrağımızın dalgalanabilmesi için canlarını vermiş olan aziz şehitlerimiz için ne yapsak azdır. Ee, şu anda bulunduğumuz yer Afyonkarahisar Merkez Hava Şehitliği ve Afyonkarahisar'ımızda son gelen dokuz Temmuz iki bin yirmi tarihindeki Sakarya'daki Havai Fişek Fabrikası'nın nakli esnasında şehit olan Şehit Jandarma Uzman Onbaşı Fatih Manga'nın e, ebedi istirahatgahının şu anda yapım aşamasındayız. E, ustalarımız çalışıyorlar. E, bu şehitlikte şu anda otuz dört şehidimiz e, yatmakta ve e, tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. E, ve bugün aziz şehidimizin ebedi istirahatgahının yapımı başladı. İnşallah yarın bitecek ve şehitlerimize yakışır bir e, şekilde şehitliğimizdeki yerini almış olacak. E, buradan tabii Afyon Hava Şehitliği'nin dışında da on yedi ilçemiz ve tüm köylerimizde hemen hemen her bir köyde bir şehit mezarımız var. E, ve üç yüzün üzerinde şehidimiz var. Son dönem, Cumhuriyet dönemi şehitlerimiz içerisinde. E, bu yıl e, yaklaşık yüze yakın derneğimizin müracaatı ile e, İl Özel İdaresi tarafından e, bir e, mezarlarımız tadilat alındı, bakımı yapıldı ve mezarların hepsi e, yeniden yapıldı. Özellikle köy e, mezarlarındaki bakıma muhtaç, ihtiyacı olan mezarlarımız e, ve İl Özel İdaresi tarafından yaklaşık bir yetmiş tane daha mezarın yapılması için e, şu anda bir hazırlık yapılıyor. Ben bu vesileyle e, aziz şehitlerimizin manevi hatıralarının yaşatılabilmesi için, onların gelecek nesillere e, emanetlerinin devredilebilmesi için en büyük simge olan mezarlarının bakım onarımlarında emeği geçen e, başta Afyonkarahisar Valimiz, Valiliğimiz, İl Özel İdare e, Genel Sekreterliği ve İl Genel Meclis Başkanı e, Burhanettin Çoban Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Bu sene e, bütün şehitlerimizin mezarları tadilatları yapılacak ve hepsi de yenilenmiş olarak başlarında bayrak direkleriyle beraber e, hazır olmuş olacak.
Şimdi adam şeyi görmüş. Şu betonu harbiden yere Var ancak bu tuğla oradan iyi olur. Hizmetlerimiz
Tabii tabii. O zaten en baştan oldu.
Adamlar buradan kaçlar hep kan. Burası yemekhane. İçeriler hep kan. İçeriler hep kan. Burası patlama burada olmamasına rağmen, kaç kilometre olmasına rağmen her yer paramparça. Aa buralar.